Evet sevgili Artvin Medya TV izleyicileri, bugün Murgul'dayız. Adeta son 4 yıldır, 5 yıldır dönüşüm geçiren, evrim geçiren bir köyden, tabiri caizse beni Murgullar affetsin, bir köyden modern bir yaşam alanı olan, modern bir kente dönüşen Murgul'dayız. Ve sağ olsun Murgul Belediye Başkanı Sayın Hasan Çavuş Bey bizi makamında konuk etti. Hasan Bey'le çok güzel bir röportaj yapacağız. Murgul'u konuşacağız, Murgul'un sorunlarını konuşacağız, Murgul'un geleceğini konuşacağız. Hep beraber sözü Hasan Çavuş Bey'e vereceğiz.
Sizi ilçemizden ağırlıyor olmaktan hakikaten son derece memnunuz. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Yaklaşık olarak 6,5 yıl önce 2014 yılında yapılan seçimlerde Murgul halkı Murgul Belediye Başkanı olarak bana bu görevi tevdi etti. Onların göstermiş olduğu teveccühle de belediye başkanı seçildim. Sonuçta inşaat mühendisi olmam hasebiyle de yapılacak şeyleri mesleğim icabı çok daha iyi planladığımı düşünüyorum. Bu dönemde biz ilk başta Murgul'un tüm içme suyu kanalizasyon altyapısını tekrar yenilemekle göreve başladık. Bununla ilgili o zamanki milletvekilimiz, şu andaki Cumhurbaşkanı Başdanışmanımız İsrafil Bey'in ciddi anlamda desteğini bulduk. Çok kısa sürede projelerini yaptırdık. İhale süreci gerçekleşti arkasından ve sonuçta 5 yıllık görev süremizi tamamlamadan önce de bütün ilçemizin altyapısını yeniledik. İlçemizin altyapısını yeniledikten sonra da çok kısa sürede hemen üst yapı çalışmalarına başladık. Bütün caddelerimizi, kazmış olduğumuz bütün caddelerimizin üst yapısını, işte gerek kilitli parke, gerek beton, gerek asfalt kaplamasını yaptık. Onun dışında bu problemleri çözerken aynı zamanda diğer problemleri de ele aldık. İşte Murgul'da bir trafik problemi vardı. Tek bir caddesi olan bir ilçeydi Murgul'umuz. Biz bu problemi çözebilmek için dere kenarında bir sahil, dere kenarının olduğu sahilde bir cadde, bir yol yapılması gerektiğini düşündük. Ve bu noktada çalışmalarımıza başladık. Ve bu 5 yıl tamamlamadan da Murgul'a ikinci bir caddeyi kazandırdık. Yani üst yapısıyla, aydınlatmasıyla, korkuluklarıyla hakikaten çok güzel, güzel bir cadde meydana geldi. Ondan sonra biliyorsunuz Murgul'un önceki halini, bir meydanı yoktu Murgul'un. İşte Köprübaşı dediğimiz bir mevki vardı. İki tane köprünün bulunduğu. Oradaki derenin 90 derecelik bir kurpta her yağmur döneminde sıkıntıya sebebiyet verecek şekilde bir yapıya sahipti. Biz oradaki kurbun yumuşatılması gerektiğini, dere yatağının biraz ötelenmesi gerektiğini düşündük. Hem bu ötelemeyle de altta yapmış olduğumuz caddenin oluşturacağımız meydana çıkışını sağlayabileceğimizi düşündük. Bu konuda da projelerimizi yaptık. Bu konuda biz şöyle avantajlıyız Murgul olarak. Evet, ben inşaat mühendisiyim ama sonuçta bu konuda bana yardımcı olabilecek aynı yaşta benimle aynı dönemde okumuş, hala memleketine hizmet etmekte olan inşaat mühendisi kardeşlerim vardı. Onların da ciddi anlamda proje noktasında destekleri oldu. Projeleri birlikte yaptık.
Neticede bu projelerin neticesinde de DSİ Bölge Müdürlüğü'ne bu dere yatağının değişmesi gerektiğini söyledik. Belki ilk başta çok olumlu bakmadılar ama 2015 yılında meydana gelen sel felaketinden sonra hakikaten bizim ortaya koymuş olduğumuz projenin uygulanması gerektiği ortaya çıktı. Bir şerden bir hayır çıktı aslında. Şer gözüken bir işten hayır çıktı. Neticede o sel felaketinden sonra bizim onlara sunmuş olduğumuz proje hayata geçti. Yine bu noktada işte Erkan abinin, yani şu andaki sayın vekilimiz Erkan Bey'in, ondan sonra İsrafil Bey'in ciddi anlamda desteklerini gördük. Bu projeleri geçirdik. Bu projeler DSİ tarafından uygulanmaya başlandı. Bu projeler yapılırken biz bu proje DSİ'nin projesi diye de bakmadık. Ya DSİ'nin yani belki burada bunu söylemek belki şey olur. Yani DSİ'ye de haksızlık olur veya diğer ilçelere belki haksızlık olur ama biz bu DSİ'nin yapmış olduğu projeleri DSİ'nin projesi olarak bakmadık. Murgul'un projesi olarak baktık. Ve sonuçta yapılan her adımda müdahil olduk. Yani yapılan perdelerin işte türünden, deseninden, üzerindeki korkuluğun desenine kadar her bir konuda biz müdahil olduk. Ve Artvin bölgesinde şu ana kadar yapılmış en güzel dere ıslah çalışması Murgul'da gerçekleşti. Yani diğer ilçelere de bakabilirsiniz. Burada yapılan korkuluklar, bu dere ıslahında yapılan korkuluk, perdelerin üzerindeki mevcut korkuluklar, ondan sonra burada yapılan perdeler, işte burada yapılan o biritler, hilal şeklindeki biritler hakikaten çok ilk kez Murgul'la uygulandı ve çok da güzel oldu. Ama işte biz burada işte belki yani mühendis olmamız hasebiyle bazı şeylere çok fazla belki müdahil olduk ama ortaya hakikaten çok güzel bir şey çıktı. Onun dışında işte kentsel dönüşüme şu anda ciddi anlamda eğildik. Yani şimdiye kadar herhalde Murgul'da 7-8 tane eski bina yıktık. Şu anda yaklaşık olarak 10-15 tane de yıkılacak bina var. Bunları da bir yıl içerisinde tamamen ortadan kaldırıp yeniye yerine ilçe görünümüne ve ilçemize yakışır daha güzel özellikle modern binalar yapmayı düşünüyoruz. Onun dışında yani Murgul'un bir caddesi vardı, tek bir caddesi vardı. Bu caddeyi kentsel mimariye uygun olarak restore ettik. Yani ışıklandırmasından tutun, her bir şeyi seçerken bu mimariye uygun olması noktasında hakikaten ciddi anlamda çalıştık. Ya sonuçta işte 5 yıl, yaklaşık olarak 6,5 yıllık bir süre geçti. Şöyle geriye doğru baktığımız zaman yaptığımız şeyler bize mutluluk veriyor yani. Yani yaptığımız şeyler mutluluk veriyor. Biz bu işleri yapmış olmaktan son derece keyif alıyoruz. Ben şunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliyorum. Biz 6,5 yıl içerisinde işte merkezi hükümetten almış olduğumuz destekle, ondan sonra İsrafil Bey'in bize vermiş olduğu destekle, Erkan Balta'nın bize vermiş olduğu destekle 6,5 yıl içerisinde biz bizden önceki 40 yıl içerisinde yapılamayan her şeyi yaptık.
Evet Sayın Başkanım, gayet iyi özetlediniz. Gerçekten ben de Artvin'de doğmuş büyümüş birisi olarak ve öncesinde Murgul'a sürekli gelmiş birisi olarak Murgul'daki değişimi gördük ve size bir Artvinli olarak çok teşekkür ederiz. İnşallah bu dile getirdiğiniz yatırımların ve projelerin tamamını da yapmak sizlere nasip olur. Şimdi başkanım, bir başka konu var. Biraz genelden özele doğru gelmek istiyorum. Son bir haftadır Murgul gündeminde, Artvin gündeminde kasıtlı bir medya organları tarafından bir çıkan yangını sanki Murgul Belediyesi'nin yeterli olmadığı, başkanın pek fazla ilgilenmediği gibi ve Orman Bölge Müdürlüğü'nün gerekli çalışmalar yapmadığı gibi bir sürekli bir gündemi kaşıma olayı var. Daha öncesinde yapılan yatırımlar ya da projelerle alakası var mı bilmiyorum ama yani buradaki yangındaki sizin sınırlar içerisinde olmamasına rağmen, belediyenin hizmet ağı içerisinde olmamasına rağmen neden Murgul Belediyesi bu kadar hedefe alınıyor? Bunu bir de sizin ağzınızdan duymak isteriz başkanım. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Murgul Belediyesi'nin neye bu kadar hedef alındığı konusunda çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Yani olayın tamamen siyasi olduğunu biliyorum, düşünüyorum. Yani herkes de böyle olduğuna inanıyordur aslında. Sonuçta bir defa Damar bölgesinde çıkan orman yangını bir defa orman yangını yani, tamam. Yani bununla ilgili Murgul Belediyesi'nin herhangi bir sorumluluğu, herhangi bir yükümlülüğü kurumsal olarak yok. Yani sonuçta orman yangınlarına müdahale etmesi gereken kurum Orman Genel Müdürlüğü veya Orman Bölge Müdürlüğü. Ama zaten ben bu yangın meydana çıktığı zaman çarşamba günü, ben salı günü Ankara'ya gitmiştim. Orada belediyeyle alakalı olarak işlerimiz vardı ve cuma günü geri döndüm. Ama çarşamba gününden itibaren bu yangının çıktığıyla ilgili bize bilgi geldiği zaman sürekli burayla iletişim halindeydik. Orman Bölge Müdürlüğü ile iletişim halindeydik. Yani ben o gün Ankara'dayken de burada bu yangına müdahale etmek için Orman Bölge Müdürlüğü'nün gerekli çalışmayı başlattığını ve can siparhane çalıştıklarını biliyordum. Şeyden döndükten sonra da, Ankara'dan döndükten sonra da Cuma günü döndüm ve Cuma günü yangın bölgesine çıktım. Cumartesi bir daha çıktık. Cumartesi günü biz itfaiyemizi de çıkardık. Pazar günü ve pazartesi günü, bugün de, dün de olmak üzere 3 gündür itfaiyemiz orada Orman Bölge Müdürlüğü'ne destek için orada çalışıyor. 3-4 arkadaşımızı da onlarla birlikte görevlendirdik. Ve ben çıktığımda şunu gördüm. Hakikaten Orman Bölge Müdürlüğü ekiplerinin, ormancı kardeşlerimizin ve yerelde bu işe destek vermek için oraya çıkan arkadaşlarımızın inanılmaz bir çaba içerisinde olduklarını gördüm. Ya emin olun insanın çıkamayacağı yerlere yani 80-90 kiloluk ormancı kardeşlerimizin o haliyle bile nasıl tırmandığını gördüm. Yani inanılmaz bir çalışma ortaya koymuşlardı. Zaten yangın Bir örtü yangınıydı. Yani yangın çıkan bölge çok engebeli bir arazi. Yani orada benim tabirimle yani kartal bile yuva yapmaz. Yani öyle bir bölgede yangın çıkmış ve sonuçta Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri de o yangını söndürmek için elinden gelen bütün çabayı çarşamba gününden itibaren ortaya koymuşlar. Ve sonuçta orada yanan şey örtü yangın. Yani orada toplasanız belki 20 tane ağaç yanmıştır. Ha tam 20 tane ağaç önemli midir? Önemlidir. Bir ağaç bile çok önemlidir. Ya ben bu sayıyı verirken yangının veya işte ağaçların 20 tane ağacı küçümsediğimi söylemek için vermiyorum. Ama neticede yangın sosyal medyada insanların söylediği gibi veya abarttığı gibi bir yangın değil. Sonuçta orada kumarlık bir alan var. Çok seyrek, çok az miktarda ladin ağacının olduğu, genelde kumarlık alan olduğu çok engebeli bir arazide bir yangın ortaya çıkmıştı. Çok fazla duman çıkarıyor, doğru. Ya dumanın çıkarmasının sebebi de işte kumarlar yanarken işte yapraklarını da kurutarak daha sonra da yaprakların yanmasından dolayı çok fazla duman ortaya çıkmıştı. Ama toplam yaklaşık olarak 1,5 hektarlık alanda bir yangın meydana gelmişti. Ve gelinen bu süreçte de bugün itibariyle dün gece yağan yağmurun da etkisiyle yangın tamamen sönmüş durumda. Yani olayı şu noktaya çekmeye çalıştılar. Onu da hiç anlamış değilim. Yani işte Cengiz İnşaat'ın orada kurmayı düşündüğü bir tesis, dolayısıyla o tesisi orada kurmayı düşündüğü için orada bir yangın çıkarttıklarını söylediler. Ya bu zaten hem akla, mantığa ve aslında kanunlara da aykırı bir şey. Yani bir, orada dediğim gibi değil bir tesis kurmak, kartal bile yuva kurmaz orada. Yani öyle bir arazi. İkincisi, böyle bir tesis, diyelim ki böyle bir tesis kurmayı düşünüyor firma. Ya böyle bir tesis kurmak için ormanı yakmasına gerek yok. Çünkü zaten bugün madencilik faaliyetleri gösteren firmalar bu alanlarla ilgili, ya ormanla ilgili yerlerde yatırım yapmayı düşündükleri zaman gerekli orman izinlerini alarak zaten yapabiliyorlar. Dolayısıyla zaten böyle bir şey yok. Orada öyle bir tesisin kurulması mümkün değil. Velev ki öyle bir tesis kurulsa, yani mümkün değildi. Hani diyelim yani her şeyi yaptılar, orada böyle bir tesis kuracaklar. Böyle bir tesis kurmak için ormanı yakmalarına gerek yok. Üçüncüsü de zaten kanuni olarak bu kanunlara aykırı. Yani orman kanunlarında zaten yanan bölgeye yapılacak ilk şey oranın ağaçlandırılmasıdır. Yani dolayısıyla siz yanan bölgeye artık bir şey yapma şansına sahip değilsiniz. Orada yapılması gereken şey ağaçlandırma. Yani dolayısıyla bu söylenen şeylerin hepsi hiçbiri gerçeği yansıtmıyor. Dolayısıyla zaten burada böyle bir tesis kurulacaksa, yani kurulup kurulmayacağıyla ilgili şu anda ortada net de bir şey yok. Sonuçta bu iş yapılacaksa bu işe olur diyecek, ya bu işe rıza gösterecek Murgul halkı. Murgul halkı rıza gösterdiği zaman böyle bir şeyin yapılması gündemde.
Velev ki böyle bir durum ortaya çıksa bile ya tesisin kurulacağı yer kesinlikle orası değil. Ha neresidir diye sorarsanız ben bununla ilgili size net bir şey söyleyemem ama orası olmayacağını net niye söyleyebiliyorum? Çünkü oranın coğrafi yapısını biliyorum. Sonuçta inşaat mühendisi. Orada diyorum ya, ya değil bir tesis kurmak, yani orada kartal bile yuva kurmaz yani. Öyle bir yer. Ya bunu bir defa insanların kesinlikle bilmesi lazım. Dolayısıyla böyle bir yangınla Cengiz İnşaat'ın yakından uzaktan alakasının da olmadığını insanların inanması lazım. Ki kaldı ki Cengiz İnşaat firması oradaki yangının söndürülmesi için çaba sarf eden Orman Bölge Müdürlüğü ekiplerine lojistik desteği de vermiştir. Yani lazım olduğu zaman cismisini göndermiştir, lazım olduğu zaman grederini göndermiştir, lazım olduğu zaman arazisini göndermiştir. Oradaki kardeşlerimizin iaşe ve ikmallerini karşılamıştır. Ya dolayısıyla yani ben hakikaten hayretler içerisindeyim. Yani hiç Artvin'i bilmeyen veya hiç yangının damarda hangi bölgede olduğunu bilmeyen insanların bu şekilde yorumlar yapmasını hakikaten anlayamıyorum. Cengiz İnşaat'ın sahasından girmek isteyenlere izinin verilip verilmemesi konusunu bilmiyorum. Ama şöyle bir de gerçek var. Yangının olduğu sahaya ve bölgeye Cengiz İnşaat'ın fabrikanın sınırı içerisinde geçmek zorunda değilsiniz. Yani damarı bilenler bilir. Boğa Güreş alanından Karagöl'e zaten bir ilave bir yol, ikinci bir yol var zaten. O yolu takip ederek yangın bölgesine de hiç Cengiz İnşaat'ın sahasından ve fabrikasından içerisinden girmeden ulaşılması mümkün. Yani yangın bölgesine biz ulaşamadık, işte Cengiz, işte o yukarıdaki firma bizi içeriye almadı gibi mazeretler gerçeği yansıtmıyor. Evet, almamış olabilirler. Yani ben o noktada herhangi bir bilgiye sahip değilim ama ulaşmak isteyenler hiç Cengiz İnşaat'ın sahasının içerisine girmeden Damar'daki Boğa Güreş alanından mevcutta yukarıda bulunan Karagöl'e mevcutta bulunan yolu kullanarak yangın olduğu bölgeye çok rahat bir şekilde ulaşabilirler. Helikopter meselesi daha çok yani bu konuda bilgi vermesi gereken kurum Orman Bölge Müdürlüğü. Yani sonuçta bizim söyleyeceğimiz şey belki çok yani %100 doğru olmayabilir ama sonuçta yani buraya en yakın helikopterin kalkacak ve buradaki yangına müdahale edecek en yakın helikopterin Karabük'ten kalkması gerektiği söylendi. Dolayısıyla buradaki çıkan yangının örtü yangını olması hasebiyle de helikopterin buraya müdahale etmesini gerektirecek bir durumun olmadığı, dolayısıyla oradaki helikopterlerin, şu andaki mevcutta bulunan helikopterlerin daha büyük yangınların, şimdiye kadar daha büyük yangınların çıktığı ve çıkma ihtimalinin yüksek olduğu Ege ve Akdeniz bölgesi için hazırda bekletildiği söylendi. Nitekim yangın yapılan müdahalelerle önü kesilerek daha büyük bir alana yayılması önlendi ve neticede de dün akşam yağan yağmurla da tamamen söndü.